Tekrardan insanların ikinci defa aşılanması gerekiyor mu?
Şöyle bir değerlendirme içerisinde olmak lazım. Şimdi bizim savunma sistemimizi değerlendirirken böyle birbirinden dağınık, birbirinden farklı çalışan sistemler gibi düşünmemek lazım. Savunma sistemimizin bir kısmı var, direkt olarak antikorlarla oluşuyor ama bir kısmı var hücrelerle oluşuyor. Şimdi bizim genellikle hastalıkla karşılaştığımızda veya hasta olduğumuzda mikroorganizmayı kendi vücudumuz alıp gördüğünde hem antikor yanıtı oluşturuyor hem de pek çok mikroorganizmaya karşı hücresel cevap oluşuyor. Bu hücresel cevabın özelliği şu: bellek kısmı, hafıza kısmı, hatırlama kısmı. Yani antikor seviyemiz diyelim ki 100, bellek hücre sayımız o sırada 30. Evet, çok güzel, her şeyle çok iyi çalışıyor. Antikor seviyesi azalıyor. Bellek hücre seviyesi de diyelim ki bir miktar düşüyor. Ama ikinci defa bu mikroorganizmayla karşılaştığın zaman, ikinci defa bu mikroorganizmayı gördüğü zaman bellek hücresi bunu bildiği için, nasıl yapıldığını, o altyapıya sahip olduğu için, o teorik bilgiye de sahip olduğu için birkaç gün içerisinde, 1 ila 2 gün içerisinde hemen çok yüksek antikor oluşturuyor. Yani o düşmüş olan antikor seviyesini tekrar yüze çıkartabiliyor. 1. 2. Bu arada da hücreler de hemen sayılarını çok yüksek seviyelere çıkartıyorlar ve o mikroorganizmayı vücuttan uzaklaştırıyorlar. Ancak bazı hastalıklarda hafıza hücresi ya da hücresel cevap dediğimiz o ikinci kısım istediğimiz düzeylerde olmayabiliyor. Böyle durumlarda da aralıklı olarak bizim o aşıyı tekrar yapmamız lazım. Bunun en güzel örneği mesela tetanozdur, difteridir. Mesela tetanoz ve difteride baktığımız zaman bizim vücudumuzun bu azalma süresi kabaca 10 yıl. Önce öğrenir vücut. Nasıl öğrenir? Şöyle örnek verebiliriz. Mesela tetanozu öğrenmesi için eğer siz bir yaşın altındaki bir çocuğa tetanozu öğrenmesini istiyorsanız, tetanozu tanımasını, ona vücudunun cevap vermesini istiyorsanız en az 4 hafta arayla 3 tane aşı yaparız biz. Ama bu dönemde tetanoz az, dünyada çok az görülüyor. O zaman da şunu istiyoruz. Diyoruz ki 4 hafta arayla yapmayayım, 8 hafta arayla yapayım, daha yüksek cevap oluştursun. Ve bugün mesela biz çocuklarımızı 8 hafta arayla aşılıyoruz. 3 defa. Tetanozu öğreniyor. Sonra 18 aylıkken bir kere hatırlatıyoruz. Diyoruz ki bak böyle bir mikrop var, hatırla, unutma bunu. Sonrasında 48 ayda bir kere hatırlatıyoruz. Diyoruz ki bak dikkate al. Şimdi böylece tamamen vücut bunu öğrenmiş ve dikkate alır hale geliyor. Ama gene de düşüyor mu zaman içerisinde? Evet, 10 yıl içerisinde azalıyor. O nedenle de 10 yılda bir tetanoz aşısının biz tekrar yapılması gerektiğini söylüyoruz. Tekrar mutlaka vücuda hatırlatılması gerekiyor. Aynı şey difteri için de geçerli. Mesela bu boğmaca için de geçerli. Şimdi böyle baktığımız zaman bazı hastalıklarımız var ama öbür taraftan geldiğimizde mesela kızamık. Kızamık için biz aşıyı ilk defa çocuğa 12 ayda yapıyoruz. Ama bu aşıya karşı hem antikor yanıtı oluşturuyor çok yüksek, hem de aynı zamanda da baktığımız zaman diğer taraftan baktığımızda hücre cevabı ve hafıza cevabı oluşturuyor.
O nedenle de onu da 48. ayda bir kere daha yapıyoruz. Hatırlatıyoruz. Bak sen ya çok iyi cevap vermiştin ama çok da iyi öğrenmiştin ama gene de unutma. Böyle bir mikrop var diye ikinci defa yapıyoruz. Ondan sonra ömür boyu artık kızamıktan korunur hale geliyor. Neden? Çünkü hem hücre cevabı var hem de çok iyi bir hafıza cevabı oluşturuyor. Aynı şey mesela su çiçeği için de geçerli. Onu da bir kere yapıyoruz. Vücut tamamen öğreniyor. Çok ciddi bir hafıza cevabı ve çok ciddi bir hücresel cevap oluşturuyor. Böylece ömür boyu korunur hale geliyor. Ama korunmada bazen ikinci defa karşılaştığında normal şartlarda çocuk diyelim ki çok fazla döküntüyle veya yetişkin veya siz çok fazla döküntüyle geçirecekken o bir kere bir doz aşı sizi hastalığı ağır geçirmenizden koruyor. 3 veya 4 döküntüyle, en fazla 50 döküntüyle geçiriyorsunuz. Böyle avantaj, ama onu bir kere yapmak böyle bu bakımdan bakınca yetiyor. Öğrenmiş oluyor. Bazı aşılarda ve bazı hastalıklarda ara ara tekrarlanması lazım. Tekrar tekrar geçirilebiliyor. Ama bazılarında da bir kere geçirdiğinizde ömür boyu koruyucu olabiliyor. Şimdi koronaya geldiğimiz zaman şöyle bir özelliği var baktığımızda. Normal şartlarda biz koronavirüslere karşı, mevsimsel koronavirüslere karşı her sene tekrar hassas hale geliyoruz. Her sene onunla tekrar enfekte oluyoruz. Tekrar hastalanabiliyoruz. Ancak aşıda şimdi gördüğümüz şu bugünkü bilgimiz. Antikor oluşturuyoruz. Bir miktar belki hücresel cevap oluşturuyoruz ama o azalabilir. O nedenle de bugünkü bilgiyle baktığımız zaman şunu görüyoruz. Bizim hemen hemen ya 7 ila 8 ayda bir ya da yılda bir kere aşılanmamız gerekebilir eğer virüs böyle kalırsa. Bu aynı virüs için geçerli. Ha peki gripteki gibi değişiklik gösterirse, mutasyon gösterirse o zaman da o yeni gelişen tipe bakmamız lazım. Tamamen mi farklı yoksa farklılık küçük, benim daha önce olduğum aşının koruma ihtimali var mı diye. Tamamen farklıysa o zaman aşının yapısının da değişip gripte olduğu gibi yeni virüse adapte olarak gene her yıl aşılanmak gerekebilir.
Peki yine iki doz olarak mı mesela ikinci aşılamada tek yetiyor mu?
O çok zor bir soru. Şimdi bu çok ya bugün için değerlendirilmesi zor bir soru. Büyük olasılıkla tek yetecek gibi görünüyor. Ama onun cevabını verebilmek için ancak önümüzdeki dönemi görüp ilk defa aşılananların ikinci defa aşı uygulandığında nasıl cevap vereceklerini görmek lazım. Bir kere yetebilir ama yetmeme olasılığı da var. Yani bu bugün için bizim cevap verebileceğimiz bir şey değil. Çalışıp değerlendirip ona göre vermek lazım.